Yeah. Kalem elimde, beat akıyor damarımda. Sözlerim sensiz eksik, dinle. Bir gülüşünde saklı cennetin izi, Kalbim yolda, yönüm sensin, fark et bizi. Sana koşar adımlar, ben yorgun değilim. Yalanlar arasında tek gerçeğim sensin, bilirim. Her bahane sensin, her nefesin nedeni. Sensiz geçen zaman sanki kayıp bir evreni. Bir cümle yarım kalır, nokta konmaz sen gidince. Kalbim yazıyor hâlâ, sen dönmez misin geri gece? Sana bir söz yazsam, kalbim ritim tutar. Sözlerim mısra mısra seni anlatır. Beat düşer, kalem coşar, her satırda sen varsın, bu kalp sana alışar ya. Gözlerin yıldız, ben kayıp bir gezegen. Dönerim yörüngende, sensiz düşerim derine hemen. Sana bir söz yazsam, adını yazarım duvarlara. Adım silinir ama sen kalırsın satırlarda. Sensiz dünya sessiz, nefes bile yankısız. Senle dolu her beat, kalbim artık sarkısız. Sonsuzluk bile dar gelir bize. Aşkla boyun eğdim, sanki kaderin çizdi bize. Sana bir söz yazsam, kalbim ritim tutar. Sözlerim mısra mısra seni anlatır. Beat düşer, kalem coşar, her satırda sen varsın, bu kalp sana alışar. Her notada sen, her sözde aşk. Birlikte çalarız dünya dönse de yavaş. Sen ve ben ritimle bir bütün. Kalbimizin sesi hiç susmaz, hep gür.
Sana bir söz yazsam, bu kalem yanar. Söz yazsam, bu kalem yanar. Sözlerim mısra mısra seni arar. Her gece bir beat, her gün bir dua. Bu şarkı senle başlar, sensiz susar.